Dikkat! Bu videoda özel üniversite yerleştirmesi bulunmaktadır. Ve lütfen tekrardan dikkat edin. Bu videoda bahsedilen kişiler burslular, yüzde elli burslular değil, yüzde sıfır burslu olup ödemenin tamamını üniversite yapanlardır. İlginiz için teşekkür eder, iyi seyirler dilerim. De videonun sekiz dakika olması için uğraşabilirdim ama o kadar da değilim herhalde. Hadi iyi seyirler. İyi eğlenceler. Böyle <laughs> diyerek sekiz dakika uzatsam çok komik olmaz. Neyse hadi bay bay ya. Selam. Bu videoda benim gibi devlet üniversitesi öğrencilerinin pek de umurunda olmayan ancak belki de bu sene üniversite tercihinde bulunmak isteyen gençlerin gözlerini açabilecek bir konuyu tartışacağız. Üniversiteye borçlanmak aslında konumuz. Yani özel üniversite batağına düşmek de diyebiliriz. Tabii burada gerçek bir borçtan da bahsetmiyoruz. Yani üniversite elbette gününde parasını verebilirsiniz. Sorun uzun vadede o paranın bize geri dönüp dönmeyeceği aslında. Yani ben bu üniversiteye bana bir şeyler öğretsin diye beş yüz bin T L verdim. İyi hoş. Peki bu para bana ne zaman dönüyor? Ben meslek edinmek için buradayım. Bu bir Udemy kursu falan değil. Yani merak ettim, öğrendim, parasına değer tarzı bir düşünce e, olmaması gereken bir şey. Çünkü üniversite aslında meslek öğrenmeye de geliyoruz bir yandan. Ha tabii milyarder arkadaşlarımız varsa kusuruma bakmasınlar. Hani Udemy'nin ne olduğunu pek bilmiyor olabilirler. Starbucks'ta oturup MacBook'larında <laughs> istedikleri vakit araştırabilirler diye düşünüyorum. <sighs> Neyse, konumuza dönelim. Ne diyorduk? Ha, milyarder arkadaşlarımız için üniversite bir tür Udemy olabilir. Onları biraz kenarda tutalım. Konumuz aile, daha çok ailesi iyi durumda olsa dahi içten içe bu üniversite parasının yük olacağı insanlar. Yani akıllarında acaba ben bu parayı geri kazanabilecek miyim yoksa hayatımın çoğunu bu karar yüzünden hayata ve aileme borçlu mu geçireceğim diyenler. Yani hedef kitlemiz bu aslında. Of, ama boş yaptık ya. Abicim özetle sen bu üniversitenin parasını ne kadar zamanda çıkaracaksın? Yani konu bu. Evet, şimdi biraz hesap yapalım ve piyasayı da gezelim. Üniversiteleri sırayla geziyoruz. Koç Üniversitesi'ndeyiz. Zart zurt detaylar dışında genel olarak yıllık geçen sene beş yüz yirmi bin T L'ymiş. Bu sene de bir milyona dayanıyormuş. E, diyorlar, bilmiyorum yani internette buldum bu bilgiyi de. Bu arada belirtelim, tüm hesabımızı geçen senenin parasına göre yapacağız. Yani bir milyona dayandı diye hesaplamayacağım. Geçen sene tam beş yüz bin T L'ydi. beş yüz bin T L'ye göre hesaplayacağım. Yani asgari ücreti de o şekilde hesaplayacağız. Üniversite ücretini de o, o şekilde hesaplayacağız. Yeni mezun maaşlarını da o şekilde hesaplayacağız. Yemekhaneyi vesaire de. Evet, Koç Üniversitesi dedik beş yüz bin T L. Ee, Sabancı Üniversitesi de eğer tekte ödersen beş yüz on bin T L, dönem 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 ayırırsan da beş yüz elli bin T L oluyormuş. Bilkent Üniversitesi de şu kadar bak, şu ana kadar baktıklarımdan en ucuzuydu, üç yüz bin T L civarı.
Özyeğin Üniversitesi, sadece ismini duydum. Neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Google'da aramalarda çıktı sadece. O yüzden bu videoya koyma gibi bir e, şey yaptık yani, bilmiyorum yoksa üniversiteyi. Neyse, dört yüz yetmiş beş bin T L'ymiş Özyeğin Üniversitesi de. E, daha sonrasında İstanbul Bilgi Üniversitesi var. Dayı sen kimsin, yemin ediyorum hiçbir fikrim yok ama üç yüz binin biraz altındaymış. Yani iki yüz seksen iki yüz doksan civarında geziyor. Ama daha da uzatmayalım. Yani liste daha uzar. İşte Medipol var, ne bileyim Aydın Maydın bir şeyler var, hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi bizim baz alacağımız yer ücretlerini bildiğimden ötürü İstanbul'da olması lazım. İyi de bir üniversite olsa daha iyi olur referans açısından dedim. Koç ve Sabancı'yı ele alacağız. Zaten fiyatları da hemen hemen aynı. O yüzden maliyetler de hemen hemen aynı olacaktır. İşte yurdudur, yemekhanesidir falan. Neyse biz Koç'tan devam edelim. Koç'ta yemekhane ücretleri öğün başı kırk beş T L'ymiş. Yani sanırım günde iki öğünden öğün çıkarsa doksan T L yapar günlük. Dediğim gibi normalde milyarderler için de hesap yapabilirdim. İşte şurada yemek yedi günde beş yüz lira tarzı da konuşabilirdim. Ama yani şu an konumuz onlar değil. Onların pek umurunda olmaz zaten parasına değdi mi değmedi mi falan diye. O yüzden onları geçiyorum. Onlara göre hesap yaparsak yani o zenginin parası züğürdün ağzını mı yorar, öyle bir şey diyorlar. Yani öyle bir şey olacaktı yani başımıza öyle bir şey gelecekti. Neyse, her yıl dokuz ay boyunca her gün doksan T L'ye doyduğumuzu hayal edelim. Yani doksan çarpı otuz çarpı doksan çarpı dört yıl desek doksan yedi bin T L falan yapıyor. Ben direkt yüz bin diyeceğim. Yurt ücretleri çok oynak. Ben kafadan yüz bin diyeceğim ortalamaya göre. Tüm listeyi görebilirsiniz eğer koymaya üşenip rastgele videolar yerleştirmezsem falan. Neyse, dört yıldan da o dört yüz bin lira yapıyor. Her şeyi bir araya getirdiğimizde hazırlığı falan atlayıp iyi bir öğrenci olup sadece sana sunulan hizmetlerden minimum derecede yararlanıp dışarıda hiç yardıma yapmayıp İstanbul gezmeden sadece kampüste durup içecek gibi bile almayıp ünlü yemeğini yiyip yurdunda yatıp daha sonrasında ders çalışıp <sighs> neyse, kısacası ot gibi yaşarsan sana maliyeti iki nokta altı milyon falan. Ama biraz da şimdi bu ot gibi yaşamanın üzerine bir şeyler ekleyelim. Yani sen dışarı çıktın, bira içtin, abi yol masrafın var, ulaşım, işte İstanbul'dasın, abonman yaptın falan filan. Yılda yüz bin T L harca. Yani bu yüz bin T L değil. Ayda on bin lira falan yapıyor dokuz aydan hesaplasan. E ben İTÜ'deyim, ben bile on bin T L falan harcıyorumdur yani gezmek, tozmak için ayda. Yani normal bir insan harcaması aslında. Ee, o yüzden hani Koç'ta da harcadığını düşünüyorum. Çünkü Koç'ta mesela su alacaksın. Benim gibi Hamidiye iki buçuk liraya almıyorsun sonuçta, değil mi? Yani orada su aldın, mu aldın, bir şey yaptın. Yılda yüz bin T L harcadın. Bunu da hesaba kattığımızda iki nokta altı milyonun üzerine üç milyon T L para yapıyor. Şimdi yeni mezun maaşı geçen sene bankalarda vesaire iyi şirketlerde üç asgari civarıydı. Ben otuz beş bin diyeceğim iyi e, yuvarlak olsun diye.
Her şeyi geçen sene hesaplamıştık dediğim gibi. Torpille bunun iki katı maaşı almış olunsun. Yani yılda beş yüz bin lira veren, yani dört yılda kaç üç milyon T L parayı çarçöp eden bir insan torpillidir herhalde diye düşünelim. İki katı diyelim yetmiş bin T L. yetmiş bin T L'yi asla harcamadığınızı düşünelim ve birikim yapıp tamamını ailenize borç ödemesi gibi yaptığınızı hayal edin. Bu, bu borcu sizin ödemeniz üç buçuk yıla falan mal oluyor. Yani kazandığınız bütün parayı olduğu gibi ailenize verseniz sizin bütün parayı amorti etmeniz dört yıl artı üç buçuk yıldan yedi buçuk yıl yapıyor. Eğer bu yetmiş bin maaşında yarısını kira ve harcamalara ayırmış olsaydınız üç buçuk yıl yerine yedi yıl ekleme olacaktı ki bu da sizin e, üniversiteden kârlı çıkabilmeniz için en az yedi yıl çalışmanız gerekiyor demek. E, dört yılda okudunuz. on bir yıl sonunda tebrikler arkadaşlar. Üniversiteye gittiğinizde kesinlikle değdi. Kesinlikle tercih edin, öneririm. Ha, sakın devlet üniversitesine gelmeyin. Burası çok kötü yeğenim. Hadi görüşmek üzere.